Yani siz bana bu konuda güvenin. Adam hain değil.
C H P'nin Bursa Mustafakemalpaşa Belediye Başkan adayı olan Şükrü Erdem bir kahvehanede terörist başı Abdullah Öcalan'la ilgili skandal ifadeler kullandı. C H P'li Erdem, seçim çalışmaları kapsamında girdiği bir kahvehanede "Öcalan hain değildi, bunu devlet kendi kendine canavar yaptı. Siz bir konuda bana güvenin, adam hain değil" ifadelerini kullandı. Kameraya yansıyan görüntülerde C H P'li Şükrü Erdem'in "Artık P K K falan yok, bitti o işler" sözlerini sarf etmesi dikkatlerden kaçmadı. İYİ Parti Bursa İl Başkanı Doktor Mehmet Hasanoğlu, C H P Mustafakemalpaşa Belediye Başkan adayı Erdem'in sözlerine sert tepki gösterdi. Erdem'in terör örgütü başını adeta meşrulaştıran bir söylemde bulunmasının kabul edilemeyeceğini vurgulayan Hasanoğlu, "Şükrü Erdem'in bu ifadesi tam bir skandaldır. Türk milletinden derhal özür dilemelidir." dedi. Söz konusu söylemi şiddetle kınadıklarını belirten İYİ Parti İl Başkanı Doktor Mehmet Hasanoğlu konuyla ilgili olarak şunları söyledi. C H P Mustafakemalpaşa Belediye Başkan adayı Şükrü Erdem, vatandaşlarla yaptığı bir kahvehane sohbetinde "Abdullah Öcalan ilk olarak terörist değildi. Siz bana güvenin, adam hain değil. Artık P K K falan yok. Bitti o işler" şeklinde sözler sarf etmiştir. On binlerce insanımızın katiliyle ilgili böyle bu tür ifadelerde bulunulması Türk milletinin vicdanını kanatmıştır. Erdem, başta şehit ailelerimiz olmak üzere bölücü örgütün yol açtığı acıları da hiçe saymıştır. Bakanlık yapmış, devlet görevinde bulunmuş, şimdi de Mustafakemalpaşa gibi manevi değerleri yüksek hemşerilerimizin yaşadığı bir ilçemizin belediye başkanlığına adaylığını koymuş bir şahsiyetin söz konusu ifadelerini şiddetle kınıyor, Mustafa Kemal Paşalılardan ve Türk milletinden derhal özür dilemeye çağırıyoruz.